Edirne'deki tarihi Darül Hadis Camisi'nde her yıl üç ayların ilk cuma günü icra edilen bin bir hatim duası yapıldı. Osmanlı'dan bu yana devam eden Sultan ikinci. Murat Han tarafından başlatılan bin bir hatim duası geleneği Edirne'de asırlardır sürüyor. Asırlık gelenek için okunan binlerce hatim duası Edirne ve çevre illerden gelenlerin katılımıyla gerçekleştirildi.
Melaike ikram verdi. Öyle bir ruhaniyet taşıyoruz ki, öyle bir manevi havayı yaşıyoruz ki, beş yıl sonra belki de uhrevi alemde. Biz bilemeyiz. İnayetine sığındık, kapına geldik. Şu anda, şu mabet altında ellerini semaya açmış, Ya Rab diye sana seslenen, rahmet olarak gönderen, bizi imanla, İslam'la şereflendiren.
Ümmetimizin öncelikle üç aylarını mübarek eyliyorum. İnşallah bu üç aylar bizlere huzur, bereket, inşallah barış getirir. Binbir Hatim geleneği burada ikinci. Murat Han Hazretleri burada bir medrese kuruyor. Kendisi de burayı kurarken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasına girerek burada bir medrese yaptırmasını söylüyor. Ona da bunu emir telakki ederek hemen buraya bir medrese inşa ettiriyor. Adı üzerinde Darül Hadis, Hadis Medresesi, yani o zamanın fakültesi, yani üniversitesi olarak kuruyor. Madem Peygamber Efendimiz benim rüyamı şereflendirmiş, madem bana böyle çok güzel bir hediye vermiş, bana bu fırsatı sunmuş, ben de ona olan şükranımı burada bin bir hatimle e, başlatmak istiyorum. Ve bu geleneği burada on tane hafızla günde sadece Kur'an okuyarak tertül üzerine buradaki e, cemaatle beraber, buradaki e, insanlarla beraber üç ayların ilk cumasında burada kurbanlarla, şerbetlerle, e, lokumlarla hep beraber kutlamışlardır. Bizler de bu sene bunun dört yüz otuz sekizincisini coşkuyla, sevinçle, e, huzurla inşallah kutluyoruz. Kutlamaya devam edeceğiz. Bu senede dört yüz otuz sekizincisini kutladığımız hatimlerde İstanbul'dan e, Kur'an kurslarından, Edirne'deki Kur'an kurslarındaki hafız öğrencilerimizden, özel kurslarımızdaki hafız öğrencilerimizden, hatta burada e, Edirne Darülhadisi e, Instagram sayfamızdan e, yüzlerce, onlarca bizlere talep gelerek bizler de bu hatime katılıyoruz, katılmak istiyoruz diyerek Türkiye'nin her yerinden bizlere e, bu teveccühle karşılaşarak bin bir hatimi kutluyoruz.